Merhabalar, ismin halleri ya da hal durum ekleri nelerdir biliyor musunuz? Hadi beraber ismin durum ekleri de denilen hal eklerini öğrenelim. İsimleri isimlere, fiillere, edatlara bağlayan, diğer kelimelerle ilişki kurarak isimlerin cümlede görev kazanmasını sağlayan eklere isim hal ekleri denir. İsimlerin bu ekleri alarak yüklendikleri görevlere ismin halleri denir. Peki sizce ismin kaç tane hal eki vardır? üç diyen var, sekiz diyen var, neye on tane diyen mi duydum ben? Sanırım tahminlerimiz çok doğru olmayacak. En iyisi kaç tane isim hal eki var bize Buse söylesin bakalım.
Şimdi size ismin hal eklerini sayacağım. Beş tane hal ekimiz vardır. Bunlar: bir. Yalın hali, iki. Belirtme hali, üç. Yönelme hali, dört. Bulunma hali ve beş. Ayrılma hali.
Tebrikler Buse, ne güzel anlattın. Çok teşekkür ediyoruz.
Oley! Doğru anlattığıma çok sevindim. Rica ederim öğretmenim.
Tekrardan Buse'yi tebrik edip konumuza dönelim. İsmin beş hali vardır. Bunlardan yalın halinin eki yoktur, belirtme halinin eki, i, yönelme halinin eki, e. Bulunma halinin eki, d, ayrılma halinin eki ise, dendir. Verdiğim örneği inceledikten sonra siz de, benim için okul kelimesini ismin hal eklerine göre çekimleyebilir misiniz?